Bakınız. Bu iki yamaçta da şistler var. Arasından açılmış. Tabi 100 yıl geçmiş olabilir. Bir demir yolu geçiyor. Buralar şistler. Tabi buradakiler yapraklar ince değil. Koyu. Evet. Şuradan baktığımızda karşı tarafa sanki yüzeyleri biraz parlıyor gibi. Ama öyle cırlak bir parlaklık olmadığından mika şist diyemiyoruz. Evet, gri tonlarda. Buradaki sisler genelde gri tonda. Gidiyoruz. Karşı tarafa da bir bakalım. Bunlar demiryolu mucurları. Evet. Bunlar tabii çok uzaklardan getiriliyor olabilir. Buraya bakalım neymiş. Evet. Kuvars var. Evet, kuvars. Ancak kuvarsit olma özelliği de var. Diğer evet. Bu da efendim volkanik kayaçlar olabilir. Evet, volkanik kayaçlar belli. Görüyor musunuz? Evet, gözenekleri görüyor musunuz? Evet. Evet, görüyorsanız bakınız. Evet, yayın devam ediyormuş. Enteresan. Arada kuvarslar var. Volkanik tüfler var. Evet, buna bir gözenekli olduğu için volkanik tüf diyebiliriz.
Bir kuvarsit. Kuvarsit. Evet, kuvarsit. Bir volkanik tüf. Malzeme bu iki kısımdan oluşuyor bu demir yolundaki mıcırlar. Evet. Bir tane volkanik tüf alayım. Evet, şistler değişti. Burada sarardı. Buradaki şistlere baktığımızda evet. Evet. Aynen. Bunlar killi şist diyebilirim. Fakat parlayan bir emare görülmüyor. Ama mikroskopla bakmak lazım. Bundan da bir iki örnek alayım bakayım ince. Evet. Aşağı Pınar'a doğru gidiyorum. Bir aşağı köye doğru bir cami olması gerekiyordu. Bakalım. Burada da beyazlaştı malzeme. Zaten şu bir gerçek. Eğer yapıda ani bir fiziksel, kimyasal değişiklik var ise bilelim ki orada sarı bulma ihtimali var. Evet. Ani ani yapılarda değişim var. Evet. Buradan öte çekecek bir şey bulamıyorum. Beyazlaştı. Evet. Niye? Çünkü talk şistlere dönüşüm var demek. Kuvars göremediğime göre. Kuvars da ince ince az miktarda var tabi kabuklarda. Kuvars da var kırıntılarda. Evet, şöyle tepeye doğru bir çekeyim bakayım. Evet.
Göremiyorum tabii çektiğimi. Affınıza sığınaraktan çekiyorum. Evet arkadaşlar, mola verdim. Şöyle bir kendime selfie yapayım. Baktığımızda arka tarafta gördüğümüz, şöyle yaparsak. Evet. Şu, bu mola verdiğim yerde efendim, yine o leylak rengi, mor rengi çalılıklar dikenler bitmiş, diken otlar bitmiş. Bu çevrede bol miktarda var. Bak arkamda var. Evet, şapkamızı takalım, güneşten etkilenmeyelim. Gölgedeyim ama. Evet. Burada kırmızı şistler yine ayağımın altında. Keza karşı taraf dağdan inerken geçtiğim yol yukarıda. Evet. Evet, tepede yüzeye çıkmış molozlar var. Henüz istediğim bir şist kırıntısını rastlayamadım.
Bu da killi şist ama sanki çok sertleşmiş marn. Şist denir mi bilemem. Evet, yüzeyi yine kırmızı, siyah hematit. Kil olsa gerek. Parçaları kırıp öğütmeden bir şey söylemek mümkün değil.